Hoş geldiniz. Buyurun.
Abi ben oyun almak istiyorum karne hediyesi.
Olur.
Bana önereceğin bir oyunlar var mı PlayStation 4'te?
Battlefield 5 var şu an. Onu deneyebilirsin. Bir de Modern Warfare orada görüyorum. Onu deneyebilirsin. O ikisi güzel bir oyun mesela.
PES, FIFA olarak elinde bir şey var mı yine?
FIFA olarak FIFA 14'üm var. PlayStation 5 var, 4 var sende. 4 var. Var. 4'te sadece 14'üm. Bir de buralarda bir 16-18'im olacak.
PES 20 var mı abi sende?
PES 20. PES 20'yi bugün sattım.
Abi şurada var diye gördüm de ben.
Onların hepsi çizik. Ya çok var. Çizik ama onlar.
Bana hikaye oyunu lazım abi. Çünkü ben dijitalde bir sürü hikaye oyunu aldım. Hepsini de bitirdim yani.
Anladım.
Çok sıkılıyorum artık.
Çoğunu da bitirmişsin sen oyunları.
Evet.
Ha, anladım. O zaman sana oyun bulmak daha zor. Ben sana söyleyeyim. Çok oyun bitirene oyun bulmak çok zordur. Ben bugün bir tane Uncharted almıştım Collection. Temiz diye hatırlıyorum. Onu bulursam onu sana ayarlayayım. Bulursam Uncharted Collection okey mi senin için?
Okey.
Vallahi süper. Şu galiba Nathan Drake Collection. Ha işte bu. Evet, bu sanırım okey.
Kaç paradır abi?
Bakalım bir. Sizde Uncharted Collection'a bakıyorum. PS4 Uncharted Collection 899, 790, 700 benim için okeydir.
Karne hediyesi biraz daha yapar ya, öyle düşünüyorum.
700, 700 güzel fiyat. Yani 650 yaparım bir şey yapmanız için.
Yok abi, birkaç tane daha oyun alacağım çünkü.
650 sorun yok benim için. 650 okeydir. Infamous oynarsan bak Infamous'ı da tavsiye ederim. O Türkçe dublajlı bir oyun bu arada. Yani konuşmalar Türkçe.
Kaç paradır abi?
700 civarıdır diye düşünüyorum. Bakayım. 899, 715, yani ortalaması alırsam 600 yapabilirim. Evet. Bir o, bir o. Toplam 1250 yapıyor. Kart nakit benim için okeydir. 1 200 0.